Selam arkadaşlar. Sizce dünya gerçekten büyük mü? Buradan bakınca gerçekten büyük gözüküyor değil mi? Tabii biz de içindeyiz ve görüyoruz, çok büyük. Peki şimdi? Evet, biraz küçükmüş. Evet, biraz daha büyükleri de varmış. Ve en büyükleri de. Dünyaya uzaktan bakınca bizim boyutumuz gereği gözükmüyoruz değil mi? Şimdi de dünyaya bakın. Sanki bizim gördüğümüz koca yuvarlak aslında yok gibi. Bu sonsuz evrenin ilk somut göstergelerini Alman astronom Wilhelm Bessel açıkladı. O güne kadar denenmemiş bir yönteme başvurarak 1838'de yaptığı bir uzaklık ölçümü ile Güneş ve Q61 yıldızları arasındaki mesafeyi kusursuz bir şekilde ölçtü. Bu ölçüme göre Q61 ve Güneş arasındaki mesafe 97 trilyon kilometreden de fazlaydı. Bu ölçüm yapmak için Irak açısından faydalanıldı. Ve bu uzaklığı hesaplarken dünyadan baktığınız nokta ile 6 ay sonra baktığınız nokta arasında güneş, ölçmek istediğiniz gezegen veya yıldızın açısının trigonometri ve üçgen yardımıyla hesaplanmasından oluşuyordu. Bu hesaplamanın sonucunda birbirine en yakın gezegenlerin arasındaki mesafenin bile bu kadar uzak olması uzayda yapılacak ölçümlerde kilometre gibi geleneksel ölçümleri kullanmanın ne kadar gereksiz olduğunu ortaya çıkarmıştır. Ve astronomlar çok hızlı bir maddenin bir uzaklığı ne kadar zamanda alacağını hesaplamanın daha doğru bir hesaplama olacağını düşündüler. Böylece ışık ışınının saniyede 300 bin kilometre ve yılda 9.6 trilyon kilometre mesafe kat ettiğini hesapladılar. Ve böylece ışık yılı mesafe ölçümünde kullanılmaya başlandı. Evrenin yaşı ise büyük patlamadan günümüze kadar olan süredir.
Bu sürenin 13,5 ve 14 milyar yıl olduğu tahmin edilmektedir. Evrenin ise sürekli genişlediği bilinmektedir. Orta Çağ Avrupa'sında benimsenen bir görüş hakimdi. O zamanlarda insanlar dünyanın evrenin merkezi olduğunu düşünmekteydi. Tabloda gördüğümüz gibi yıldızlar, ay, güneş kristal bir küreye çakılmış gibiydi. Bunun yanında ay, güneş ve gezegenler bu durağan yıldızların önünde hareket halinde olduğunu sanıyorlardı. Tüm bunlara bakıldığında insan her zaman yaşadığı yeri, evreni, gezegenleri ve dünyayı merak etmiştir. Evrenin büyüklüğü karşısında şaşırmıştır. Aslında bizim büyük sandığımız dünyanın daha da dışarıdan bakılınca ne kadar da küçük olduğunu gördük. Neredeyse gözükmüyor. Tıpkı bizim de yukarıdan karınca kadar küçük gözüktüğümüz gibi. Evren aklımızın alamayacağı kadar büyüktür. İçerisinde milyonlarca yıldız, milyonlarca gezegen ve milyonlarca galaksi barındırır. Böyle bir sonsuzluğun içerisinde sanki aynı evin içerisinde yaşıyoruz. Bu görsele baktığınızda sanki evrende yer kaplamıyormuş gibi gözükebilirsiniz. Aslında her birimizin içerisinde sonsuz bir evren vardır. Bir bakıma evreni kendimize benzetebiliriz. Hayal dünyamız neredeyse evren kadar büyük ve her insan da evrende gözükmeyecek kadar küçük. İçimize sığdırılan bunca şey, bunca sonsuzluk bir noktada bir şeye bağlanmakta. Dünya güneşe, güneş samanyoluna ve her şey insanın yaşamasını sağlayan büyük bir düzene. Bunca yıldır aranmasına rağmen herhangi yaşayan bir türe henüz rastlanmadı. Bu koca evrende bir başımıza yaşıyoruz. Kendimizi keşfettik ve sonra kafamızı yukarı kaldırdık. Tüm her şeyin kaynağını bulmaya ve kafamızdaki soruları yanıtlamaya. Gördüğümüz şeylere inanmayanlar oldu. Dünya düzdür, öküzün kafasıdırdan dünyanın elips şekli dışında evrenin sırlarını dahi araştıracak konuma ulaştık. Bunları yapmamız her birimizin içindeki bu evrenin gücünden ve içimizdeki sonsuz meraktan kaynaklanmaktaydı. İnsanlık bunu başardığı zaman çok farklı bir dünya oluşturdu. Teknoloji, gelişen insan ve refah toplum trilyonlarca kilometre mesafedeki yıldızları, evrenleri keşfetti. Keşfetmekle kalmadı, Ay'a, Mars'a insanları ve ürettikleri araçları gönderdi. İnsan içerisindeki evreni keşfettikçe gelişmekte, ürettiklerini kullanarak yükselmekte ve evreni anladıkça kendini de anlamaktadır. Tüm bunlar yaşam kaynağımızı anlamamıza da sebep oldu. Diğer gezegenleri dünyadan ayıran tek şey su.
Bilim adamları başka bir gezegende canlı yaşamının olup olmadığına dair yaptığı araştırmalarda baktığı ilk şey sudur. Yaşanabilir bölgenin tanımı tam olarak bir yıldızın çevresindeki bir gezegende sıcaklıkların suyun sıvı halde kalması için yeterince yumuşak olduğu bölgeler için kullanılıyor. İnsan her şartlarda yaşamasa bile şartların olmadığı noktalara da ulaşabiliyor. Evrenin bunca gizemine ve sonsuzluğuna karşılık her insan içerisinde evrenler barındırır. Bu evrenler insanlığı geliştirmiş ve bu duruma kadar getirmiştir. Orta çağda merak, yeni çağda bilim ve yakın çağda teknoloji ve bilim ile her geçen gün daha ileriye gitmektedir.
Planets where we could detect life in the near future, if it exists.
Bu evreni anlamak hayatı anlamaktır. Keşfettikçe, öğrendikçe, paylaştıkça ve ürettikçe dünya gelişecek, bu küçük gezegen ise insan sınırlarına yetmeyecektir.
Astronomers hope to find the characteristic signatures in the atmospheres of these planets of molecules that cool dwarf stars are common.
Dolayısıyla küçücük insan kocaman evrenin anahtarlarını eline alacak ve tüm sistemin onun için çalıştığını anlayacaktır.
They account for around 15% of the star's mass to Sun.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
So this discovery opens up a new direction for planetology, a direction that is taking us one step closer to the goal of finding evidence for some kind of life on distant worlds.
Bu tarz videolar için abone olmayı ve beni desteklemek için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere.